İngiltere'yi kıskanmamamız lazım esasında. Neden? İngiltere'nin belediye başkanı bir Pakistanlı, e, başbakanlığını bir Indian, Hindistan'la oynadı. Birçok yerinde Hindistanlar, Pakistanlar rol oynuyor, artistleri o taraflardan gelmeye başladı. Türkiye'de de Suriyeliler yavaş yavaş içimize yerleşmeye başladılar. Bunun ilk örneğini Adalet ve Kalkınma Partisi'nde görüyoruz. Ne güzel, hayırlı uğurlu olsun demek lazım. Ee, İstanbul Maltepe e, Adalet ve Kalkınma Partisi yönetiminde yer almaya başlayan bir Suriyelimiz var. Hayırlı uğurlu olsun demek lazım. Bu bir ırkçılık değil. Sadece İngilizler şey derler, bu yabancılar geliyorlar, bizim işlerimizi alıyorlar demeye başlıyorlar. Yakında umarım bizim Türkiye'dekiler de aynı şeyi söylemezler. Ne dersiniz? Yoksa söylüyorlar mı? Neyse, hayırlı uğurlu olsun. Kahvenizi köpürterek için lütfen. Neşeniz bol olsun.